İlerle, aşağı doğru ilerle, hareket var.
Sonra biliyoruz ki bir 10-15 dakikada gelecekler, hep geliyorlar da.
Ya bizim için bunları duymak önemli.
Evet, bunu şeyden.
Kullanmayı.
İşte Osman, bizim o zaman unuttuğumuz şey. Biraz daha pencerelerin kapalı mı?
Burada. Burada en yakın bir şey olduğunda mesela bu mesafe
Hayatı yaşamış. Kim herkes temizletiyor. Ben de temizletiyorum.
Bunun içinde kuru kimyevi toz var. Bakma koluna dokunmayacağız.
Dokunmayacağız.
Normalde bunun ucunda hortum olması gerekiyor. İkinci bakmam gereken yer de etiketi. Bakın etiketinde de A, B ve C harfleri var.
Şöyle. Ha, tamam.
Bundan sonra elimize
Onu tamam. Onu göster.
Evet, değil mi?
Fark ediyor mu?
Öyleymiş yani.
Fark etmiyor. Bu hiç fark etmiyor değil mi?
Takipte böyle.
Tamam. Böyle çok.
şebeke.
Ana.
Ana şebekeden.
Ha, belki
Ve eğitim aldık. Burada ufak bir yangında veya büyük bir yangında ilk müdahalelerde neler yapabileceğimizi söyledi arkadaşlar, açıkladı. Alet, ekipmanları gösterdi. Şimdi itfaiyenin yangın anlamında itfaiyenin buraya gelip bizimle ilgilenmesi tabii ki çok büyük bir güven. Gerçekten bunu yaşayan bilir. Yani şimdi son atlattığımız yangında ben o yangının içine girdiğimde ne yaşadığımı ben biliyorum. Yani gelip eğitimler veriyorlar. İşte neyimiz eksik, neyimiz tamam. Çünkü ada kapalı bir yer olduğu için şey gibi değil, ana kara gibi değil. Burada biz böyle bir kutunun içinde gibiyiz.
Bu yaz mevsimi başladığında, sıcakların başladığı dönemde bu erken hazırlıkları, tedbirleri, özellikle halka eğitim çalışmaları bizim için çok kıymetli. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli katkılarınız için.
Şimdiye kadar adada 4 tane yangın atlattık ve ada halkı olarak da bunları kendi imkanlarımızla söndürmeye çalıştık. Tam yıldığımız anda çok şükür itfaiye ekiplerimiz geldi ve hiçbir yangın büyük bir hasar oluşturmadan halloldu ve her vatandaş ilk yardımı nasıl sağlık konusunda bilmeliyse yangın konusunda da bu ilk müdahaleyi amirlerimiz sayesinde şimdi daha iyi öğrenmiş olduk.
Bulmuş olduğumuz lokasyon Fethiye ilçe sınırları içerisinde Şövalye Adası. Burada bir yerleşim var. Burada bizim yangına karşı alınmış olan hidrant sistemi, yani yangına anında kullanılabilecek yangın musluklarımız var. Biz bu muslukların yanına Yangın dolabın yaptırarak içerisine 4 adet 100 metre mesafeye uzanabilecek yangın hortumları koyduk ve uçlarına da lans koyduk ve buradaki yerel halkımızı da genel olarak yangın anında neler yapmaları gerektiğini, yangın çıkması halinde bu ekipmanları nasıl kullanmaları gerektiği konusunda bilgilendirme yaptık. Halkımızın daha duyarlı olup bu hidrantlardan itfaiye ekipleri gelene kadar kullanımlarının faydalı olacağını düşünüyoruz. Buranın ada olmasından dolayı kara ulaşımı olmadığı için herhangi bir itfaiye olayı olduğunda ekiplerimiz iki deniz taşıtıyla gelmek durumunda kaldıkları için biz buradaki hidrantlarımızın bulunduğu konumların diplerine görmüş olduğunuz hidrantlarımız burada. Buradaki hortumlarımızı bağlamak kaydıyla burada en yakın ikamet ya da tarımsal alanlarımıza çıkabilecek yangınları anında müdahale edebilmek adına bunları konuşlandırdık.